Başkanlık modeli çok tehlikeli. Ya kardeşim, Mısır'da başkanlık sistemi vardı, çöktü. Suriye'de vardı, çöktü. Irak'ta vardı, çöktü. Amerika vardı, Amerika mahvoldu. Dünyanın neresinde varsa bir uğursuzluk getirdi başkanlık sistemi. Parlamenter sistemde her zaman denge oldu. Bu bir gerçek.
İnşallah.
Başkan süper tehlikeli bir şey. Yani federasyon içinde kapı açılmış olacak böyle bir şeyde. Yani her yönüyle tehlikeli.
Evet.
Tayyip Hoca'nın da başını belaya sokarlar. Çok tehlikeli bir şey. Bu sistem bayağı güzel. İkiye bölünmüş durumda, dikkat. Başbakan birinci sınıf gerçek başbakan. Cumhurbaşkanı da gayet başarılı. Gayet güzel de yönetiyor. Ama öbür türlü bütün şimşekler dikkat yine Tayyip Hoca'nın üstüne çekilecek ve Orta Doğu'nun bataklığına sürükleniriz. Türkiye mahvolur öyle bir şeyle.
İran'da var Adnan Bey, direkt derin devlet yönetiyor ülkeyi.
Ya kardeşim, nerede başkanlık sistemi varsa derin devlet orada.
Evet.
Anında derin devlet çöküyor işin içine. Başkanları mahvediyorlar. Her yerde sürünüyorlar. Bu Şangay ekibi ülkeleri yani hep başkanlık sistemi ve hepsinde mafya hakimiyeti var. Ve diktatörlük var. <clears throat> Diktatörlük getirir. Bayağı tehlikeli. Ben başkanlık sistemini kabul etmezsem kimse kabul etmez, söyleyeyim.
Evet.
Kabul etmiyorum. Yani Tayyip Hoca açısından da çok tehlikeli. Tayyip Hoca'nın başını belaya sokmak için bir sistem gibi görünüyor. Aman ha. Ne gerek kardeş? Ne gerek? Gayet sakin, güzel bir sistem var. Tıkır tıkır gidiyor. Yerel yönetimleri güçlendirmek, Türkiye'nin paramparça olması demektir. P K K ondan sonra da onun arkasından devlet ilan eder. Yani önce bunun usulü budur zaten. Önce federasyon, arkasından bağımsızlığını ilan eder. Bayağı tehlikeli olur. Evet. P K K ile ilgili bir film seyredelim. Bir düzenleme yapayım ben. <clears throat> Sonra sazlı sözlü devam ederiz.
İnşallah. Evet, videomuzdan sonra programımız devam edecek.
Teröre çözüm, özerklik ya da federasyon değil, İslam Birliği'dir.
Türkiye tarihi bir dönem yaşıyor. Hepimizin ortak isteği yıllardır Güneydoğu'da devam eden terörün son bulması.
Terör sorununun bitmesiyle Türkiye sadece bölgede değil, çok geniş bir coğrafyada etkin rol oynayacak. Türkiye, Türk İslam alemini birleştirmeye doğru hızla ilerlediği için Türkiye'yi bölerek gücünü kırmak isteyen güçler olduğunu herkes gayet iyi biliyor. Ülkemizle ilgili böyle sinsi bir plan söz konusu olduğundan her zamankinden daha dikkatli ve birlik içinde hareket etmek zorundayız. Son dönemde çok konuşulan özerklik, federasyon ve bunun gibi kavramlara karşı da başta Başbakanımız olmak üzere tüm Türk halkı teyakkuz halindedir.
Ve Sayın Erdoğan defalarca tek bayrak, tek millet, tek vatan, tek devlet idealinden asla taviz vermeyeceğini vurgulamıştır.
Kardeşlerim, biz tek milletiz. Tek millet. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla hepimiz tek milletiz. Tek millet. Ve tek millete ne yakışır? Tek bayrak yakışır. Tek bayrak. İşte tek bayrağımız bu. Şehidimizin kanı, bağımsızlığımızın ifadesi hilal. Şehitlerimiz yıldız. Kardeşlerim, üçüncüsü ne? Tek vatan. yedi yüz seksen bin kilometre kare ile tek vatan. Bu vatanı bölmeye kimsenin gücü yetmez. Biz bu topraklar üzerinde kimseye operasyon yaptırmayız. Ve bu yapı bu şekilde korunarak biz geleceğe yürüyeceğiz.
Böyle hassas bir dönemde Başbakanımızın bölünmeye karşı bu dirayetli tutumuna millet olarak desteğimizi açık açık göstermemiz gerekir. Bu desteği göstermenin en güzel yolu bölünmeye karşı olduğumuzu, federasyon, eyalet, özerklik gibi hiçbir yapıyı şu anki mevcut koşullarda kabul etmediğimizi açık ve net ifade etmektir.
Özerklik ya da federatif sistem şu dönemde neden tehlikelidir? P K K'nın hayalindeki özerklik ya da federasyon, Güneydoğu'daki güzel insanımız için bir kurtuluş değildir. Çünkü karşımızda dili, ırkı, özgürlüğü için değil, asıl olarak ideolojisi için silahı eline almış bir yapı vardır. P K K, materyalist, Darwinist, komünist bir örgütlenmedir. En başından beri de ideali komünist bağımsız Kürdistan kurmak olmuştur. P K K'nın ideolojik temelinin Marksizm ve Leninizme dayandığı Öcalan'ın sözlerinde şöyle ifade edilir.
P K K, Marksizm-Leninizm geleneğine uygun bir gelişme yaşamıştır. Bundan sonrası açık ki etle tırnak gibi birbirinden ayrılmayan bu miras üzerine şekillenecektir.
Bu nedenle P K K, Marksist, komünist ideolojiden vazgeçmediği sürece özerklik veya herhangi bir federatif sistem son derece tehlikelidir. Çünkü bu tip yapılar örgüt için kendi ideolojilerini hayata geçirebilecekleri bir yönetimin ilk ve güçlü bir adımı olarak algılanmaktadır. P K K'nın fikren güçlü olduğu bir ortamda valisini, savcısını kendisinin seçtiği, savunma güçlerinin kendileri tarafından sağlandığı bir özerkliğin, bağımsız, komünist bir Kürdistan'ın kurulmasının bir önceki aşaması olacağı açıktır. Ayrıca böyle bir özerklik, bölge insanına ekonomik olarak da refah sağlamayacaktır.
Zorlu coğrafi koşullara sahip, denizlere ulaşım yolu olmayan, dar bir alana hapsedilmiş olan bu özerk yapı, komünist sistemin hakimiyetiyle gelişemeyecek, tüm maddi imkanlar silahlanmaya ve askeri harcanmaya yöneltileceği için daha da fakirleşecektir.
Üstelik bölge insanı komünizmin getireceği despot yönetime terk edilmiş olacaktır ki bu duruma ne aziz milletimiz ne de hükümetimiz asla izin vermez. Bu yüzden bölgeyi ferahlatacak olan temel husus P K K'nın fikri yapısının değişmesini sağlamaktır. Antimateryalist, antidarwinist, anti-Marksist, anti-Leninist, tam bilimsel anlatımla ve geniş çaplı bir fikri mücadeleyle bu değişim sağlanabilir. Yaklaşık otuz yıldır P K K'nın köy köy, kasaba kasaba yaptığı propagandanın ilmi cevabı verilmeli, gençlerin anti-Darwinist, anti-materyalist bilgiyle donatılmaları sağlanmalıdır. Irk temeline dayalı bir eyalet sistemi asla olmamalıdır. Bu bölünmeye sebep olur.
Bir ülkeyi ırka dayalı bölümlere ayırmak, o ülkeyi paramparça etmek anlamına gelir. Güneydoğu'da bir Kürt eyaleti, Karadeniz'de bir Laz eyaleti, Akdeniz'de Türkmen eyaleti gibi saf ırka dayalı ayrımlar doğrudan bölünme demektir ve bu asla kabul edilemez. Eyalet sistemi, askeri ve ekonomik olarak çok güçlü olan, merkezi yapısı sağlam ülkelerde çok geniş coğrafyaların yönetimi ve idaresi için pratik bir yöntem olabilir. Ama bu sistem hiçbir şekilde tek bir ırkı temel alan bölümler oluşturmamalıdır. Yani Güneydoğu'nun sadece Kürtlere ait olduğunu iddia edip Kürdün Kürdü yönettiği bir sistem asla olmamalıdır. Bunun yerine Güneydoğu'da Arap, Kürt, Laz, Türk karışık bir bölge, kuzeyde Kürt, Laz, Türkmen karışık, güneyde Türkmen, Kürt, Gürcü, Laz karışık, batıda Türkmen, Laz, Arap, Kürt karışık yerleşim yerleri şeklinde bir sistem olmalıdır. Yani hiçbir bölge ırk birliğini esas alan bir parça olarak düşünülmemelidir. Her bölgede her ırktan insanın birinci sınıf vatandaş olduğu, hepimizin Allah'ın kulları olduğumuz ve kardeş olduğumuz gerçeğine göre düzenlenmiş bir yapı olmalıdır.
Unutmamak gerekir ki, Türkiye'yi büyütecek olan birlik ve beraberliktir. Türkiye, tüm Türk İslam aleminin umudu konumundadır. Ve bir öncü olarak ortaya çıkıp tüm İslam alemini birleştirebilmesi için üniter yapısını koruyan güçlü bir ülke olması şarttır. Kendi içinde parça parça olan bir ülkenin diğer ülkeleri birleştirecek güç ve iradeye sahip olarak gözükmesinin mümkün olmayacağı açıktır. Sınırların kalktığı, tüm İslam aleminin kardeş olarak birleştiği bir dünya için yapılması gereken
Günümüzün mevcut koşullarında eyalet sistemini savunmak yerine adaletin, barışın, insan haklarının, sevginin, kardeşliğin, eşitliğin, demokrasinin, özgürlüğün gerçek koruyucusu olan İslam Birliği'ni savunmaktır.
Kürt kardeşlerimiz Türkiye'nin süsüdür.
Vatanımızın her karış toprağı bizim için altın değerindedir. Vatanımızın her karış toprağında yaşayan insanımız bizim için paha biçilmez değerdedir.
Siirtliyiz ezelden, Siirtliyiz ezelden, her güzel bize gelir vay.
Kürt kardeşlerimiz de Türkiye'nin süsüdür. Kürt halkı da İslam'a bağlı, güzel ahlaklı, fedakardırlar ve manevi değerleri yüksektir.
Eski dönemlerde Kürt kardeşlerimize çektirilen ızdırap ve işkenceleri anlamak ve bunları telin etmek çok önemlidir. Kürt halkımızla kaynaşarak, bir olarak, tek bir millet olduğumuzu hissettirerek, sevgiyle, merhametle geçmişteki bu acılarını unutturup, küskünlüklerini gidermek ve manevi yaralarının izlerini el birliğiyle hızla sarmak gerekmektedir. Hükümetimizin milli politikası da bu yöndedir.
Biz Türkiye'nin bütün vilayetlerini yedi yüz seksen milyon kilometre karelik vatan topraklarını hep bir bildik. Ayrım yok. Yola çıkarken Afyonkarahisar'dan bir şey söyledik. Bizim dört temel başlığımız var. Nedir o? Bir, biz tek millet dedik. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Romanıyla, Gürcüsüyle, Arnavutuyla, Boşnağıyla, aklınıza ne gelirse tek millet dedik.
Teröre çözüm, milletimizin birbirine kenetlenmesi, birbirini çok sevmesi, Allah'tan çok korkması, Allah'a canı gönülden bağlanması, Kur'an'a bağlanması, devletimizin üniter yapısının tam korunması ve İslam Birliği'nin bir an önce oluşturulmasıdır.